Hepinize merhaba. Ben Caniodas. Bu da Aronya. Hey dostum, geri çekil. Çekil. Bugün WoW Reset haftasındayız. WoW Reset haftasında e, ilk olarak her çarşamba günü biliyorsunuz ki WoW'un Reset günü. Ne yapmamız gerekli? İlk olarak tabii ki de şöyle bir weekly quest'imizi alalım. Şu bir weekly quest'imiz. İkinci weekly quest'imiz de e, ikinci weekly quest'imiz de Award L I Lom Nifant. Haftalık görevimize bakalım. Evet, dört tane Mythic Dungeon tamamlayınca dört yüz yirmi sekiz high level item veriyor. Bunu yapacağız. Kesinlikle yapacağız. Her türlü yüzde yüz yapacağız. Bakın bu görev şu anda perfect bir görev oldu. Gördüğünüz gibi dört tane Mythic Dungeon yapıyorsunuz ve sadece dört yüz yirmi sekiz item level'e çak diye alıyorsunuz. Evet. E, o kadar raid yaptık. Hepsini yaptık. Gördüğünüz gibi. on Neltharion bile yaptık artık. Artı on K'lere giriştik. E, açalım o halde. Protection için. Umuyorum ki bir tane chest veya pantolon gelir. Evet, şöyle bir shoulder. Aha, pantolon. Aha. Aa. Aa, beacon geldi. Bir saniye, bunu şimdi düşünmem lazım. İşte Beyond'a baktığımda bu bizim beast trinketimiz arkadaşlar. Yani gerçekten beast trinketimiz ama L F R olduğu için tam da emin olamıyorum. Ee, öte yandan gelince normal bir ç-, e, pants zaten çıkaracağız ama bunu raid'den geldiği için çıkaramayacağız uzun bir süre. L F R'dan da geleceğini sanmıyorum. Gelse bile ben alabileceğimi sanmıyorum. Bu yüzden L F R'dan gelen Beacon of the Beyond'u alıp max level'a çıkartacağız. Ee, onun dışında zaten shoulder sistem direkt olarak çeviririm. Herhangi bir önemi yok benim gözümde. Sadece veteran değil de champion seviyesinde bir şey bekliyorum. Cap'e zaten gerek yok. Ee, o yüzden Beacon of the Beyond'umuzu alalım bence. Ne dersiniz? Hadi bakalım, hayırlı olsun hanemize. Evet, dört yüz yirmi dört yapınca sadece master artıyor lan aslında. O kadar yapmamıza gerek var mı? Damage artıyor mu ki bunun? E bir beş yapalım. Artıyor. Yani bir tık da bizim şey trinketimiz olduğu için, biz trinketimiz olduğu için açıkçası acımadım, vurdum gitti. Videoyu bu şekilde başlatmak istedim. Açıkçası girişini böyle olmak istemezdim ama şu anda bu giriş direkt olarak tüm videoyu kapsıyor arkadaşlar. Ee, dört yüz yirmi leveliz. Birden böyle bir jump oldu gibi bir şey ama hani bir önceki bölümden birden buraya jump yaptık gibi bir şey. Ama tüm bunları nasıl aldığımız, hani nasıl bu seviyeye geldiğimiz, nasıl, e, bin beş yüz yirmi üç Mythic Plus rating ulaştığımız burada açıklanacak. Ee, şöyle ufacık bir özet geçmek istedim. Tüm keyleri artı on bir şekilde yaptım. Hani artı on ve üzeri. Buraya artı on iki yapmışım. Vortex'te şimdi Fortified'deyiz. Bir bilmiyorum, artı on iki yeterli buraya. Bu şekilde yaptık. Şimdi sırada artı on beşlere var. Yani artık sıra sıra hepsini on beş diyeceğiz ki zaten bunu on üç demişiz, bunu on üç demişiz. Artık on beş deriz. Yani şuna da az bir vakit kalmış. Bunu da bir videoda izlediniz.
Önümüzdeki amacımız hepsini artı on beş yapmak. Tek videoda bin beş yüz yirmi üçe kadar geldik. Ee, birçok kaydı çekmedim. Yani birçok yeri çekmedim. Özellikle düşük keyleri spamladığım yerleri çok fazla almadım. Örneğin, e, başka ne yapmadım? L F R yapmadım. L F R yapmamıza gerek yoktu. Onun dışında şurada bir gün weekly quest'i yapmadım. Mesela buradan aldığımız weekly quest'i yapmadım. Çünkü spoiler vermek istemiyorum ama bir sonraki partlarda görürsünüz neden yapmadığımı. Evet, onun dışında zaten kaldığımız yerden devam ediyoruz. O zaman nasıl buraya geldik? Hemen bakalım. E buraya kadar geldik. Underrot. Artı on yapıyoruz. Çok kolay bir şey zaten buraya kadar gelirken ben hiçbir şekilde ölmedim. Hiçbir lane'i kaçırmadım. Yani rotasyonum çok doğruydu. Bosslardaki fight kararlarım çok doğruydu. Poison'umu çok güzel kullandım. Cure Poison'umu çok, çok, çok güzel kullandım. D P S'im zaten güzeldi. A O E D P S haftası bu hafta ve mükemmeldi. Gördüğünüz gibi kolay bir Underrot ile yolumuza devam ediyoruz. Kesiyoruz kolaylıkla. Ama gel gör ki D P S'imizi görüyorsunuz bu arada Warlock'tan fazla. Demonology Warlock sanırım ha. Evet, loot alabiliyor muyuz? Bu arada son bir dungeon bin beş yüz rating'e ulaş-, ulaşmamıza son bir rating. Tabii ki de loot alamıyoruz. Eh, ne yapalım? Artık bir sonraki dungeon'da görüşmek üzere. Bakalım loot alabilecek miyiz?
Evet, bin beş yüz rating olmamıza yüksek ihtimalle bu dungeon'da oluruz diye düşünüyorum. Çünkü artı dörtten artı on dörde mi çıkacağız? Sanırım evet, artı on dörde çıkacağız. Evet, bakalım. Giremedik. Her şeyimiz var mı? Tek şunu giymemiz gerekiyor. Ama onun dışında şey yok. Yeter mi? otuz sekiz dakika yeter. Evet, şöyle bir gear'ımızı da gösterelim. bin beş yüze geçmeden önceki son anlar. dört yüz on dokuz aynı leveliz. İtemlerimiz de böyle. Ready diyelim ve başlayalım bakalım dungeon'a. Healer'ımız dört yüz on level. dört yüz on beş, dört yüz yirmi yedi, dört yüz otuz iki. Yapıyorsun B L timing. Evet. Artı on dörttü sanırım burası. Ve başlangıcımızı yapalım. E, artı on üçmüş tabi. Başlangıcımızı şöyle yapalım. Concentration'ımızı da koyalım. Şurada durmayalım.
Evet, güzel bir D P S başlangıcı oldu.
Knocking back. Break knocking back. Knocking back. Knocking back. Break running. Special coming. Knocking back. Interrupt. A O E incoming. Crowd control. Interrupt. Interrupt. A O E incoming. Crowd control.
Defensive. Knocking back.
Evet. bin beş yüz fucking yüz yirmi üç rating. Dragon's Flight, Keystone Conqueror, The Smoldering ve bir shield. Wow, made great. Mythic Mastery. Güzel. <laughs> İşte bu adamım. Let me see. dört yüz yirmi high level ve karşınızda Keystone Conqueror. Ha, bu da demek oluyor ki artı on beşleri kolaylıkla yapabiliriz. Evet. Çok hoşuma gitti vallahi, ne yalan söyleyeyim. O zaman bu videoluk bu kadar olsun. Bu video bir tık artı on, yani Keystone Conqueror alma videosu. Bu sanırım ki beşinci ya da altıncı videonun olması lazım. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere.